Bugün Nevşehir'de 5 kişi hayatını kaybetti. Nevşehir Devlet Hastanesi personeli, Türk Eğitim Sen Nevşehir Şube Başkanı Tayfur Urgenç'in kardeşi Şevket Urgenç kanser mücadelesini kaybederek hayatını kaybetti. Merhumun cenazesi öğlen namazına mütakiben Gülşehir'in Dada köyünde kılınan cenaze namazı sonrası toprağa verildi. Nevşehir'in Kozaklı ilçesine bağlı Kaleci Köyü halkından Alioğlu Mehmet Güneyik hayatını kaybetti. Merhumun cenazesi gün içerisinde kılınan cenaze namazı sonrası toprağa verildi. Nevşehir'in Ürgüp ilçesine bağlı Yeşilözköy halkından Mehmet kızı Ayşe Acar 78 yaşında hayatını kaybetti. Merhumenin cenazesi yarın öğlen namazına mütakiben kılınacak olan cenaze namazı sonrası toprağa verilecek. Nevşehir'in Ürgüp ilçesine bağlı Ortahisar kasabası halkından merhum Mustafa Körlü'nün oğlu, belediye personeli Mustafa Körlü'nün babası Cengiz Körlü hayatını kaybetti. Merhumun cenazesi öğlen namazına mütakiben kılınan cenaze namazı sonrası toprağa verildi. Nevşehir'in Avanos ilçesine bağlı Özkonak kasabası Baş Mahalle'den Yıldırım Sarı ve Durmuş Sarı'nın anneleri Zeki eşi Nazime Sarı hayatını kaybetti. Merhumenin cenazesi öğlen namazına mütakiben Cumhuriyet Camii'nde kılınan cenaze namazı sonrası toprağa verildi. Nevşehir Anadolu RTV olarak merhum ve merhumelere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz.